Anneciğim ya, iyi ki seni dinlemişim. Ablam pek bir iyi gözüküyor.
Ah, değil mi? İşte ekip çalışmasının faydaları yavrum. Biz bir ekibiz.
Yani hep ablanların arkasına iç çevir diyorsun bana.
Hayır tatlım. Yani düğün olana kadar gözümüzü dört açmamız lazım. Nergis bak kendin de söyledin. Fena mı oldu böyle? Sen hiçbir şey kaçırma tamam mı? Göz kulak ol, ben yemeği hazırlayayım.
Anne yalnız elini çabuk tut, Filiz abla çok acıktı.
Ay, bu beni de yer. Çok korkuyorum. Ay.
Kızlara bak. Paranın kokusunu aldılar. Ama benim gözüm Nergiz'imden başkasını görmez. Ya bu para ne değişik bir şey ya. İnsanı nasıl değiştiriyor. İnşallah Nergiz'im de böyle etkilenecek. Hayırlısıyla şu iş yerini bir açsak.
Bacanak.
Bacanak.
Samet'im ya. Ne yapıyorsun abisi?
İyi abi sen ne yapıyorsun?
İyi balım ne olsun. E, hallettin mi işleri?
Attım imzayı, aldım parayı abi.
Harbi mi lan?
Vallahi.
Bana bak, bütün parayı yanında taşımıyorsun değil mi?
Yok abi gittim bankaya yatırdım.
Ha güzel güzel. İyi de böyle hani biraz almışındır yanına.
Yani bize yetecek kadar biraz aldım sayılır.
<laughs> Aferin lan. İyi, çok iyi yapmışsın ha. <clears throat> Şey diyorum ben şimdi. Ticaretin kalbi nerede atar?
Borsada.
Yok be oğlum, kahvede.
Ha.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Kahveye gidelim mi ya?
Gidelim.
<laughs> Bir bakalım bakalım ne oluyor ne bitiyor. Şöyle bir piyasayı yoklayalım değil mi?
Bu işi de hallettik mi? Of!
Ulan bak heyecandan şimdi yemin ediyorum tıpırdamaya başladı ha.
Vallahi elinize sağlık ya Songül abla.
Afiyet olsun yavrum. Ee, biraz daha ister misin?
Sağ ol. Varsa yalnız ben bir tabak daha alırım.
Tabii, tabii.
Oh be, sonunda doydum birazcık.
Biraz.
Evet. Lale, sen hiç yemiyorsun, önündekiler duruyor.
Yo yiyorum.
Yok vallahi yani göbeğin de hiç çıkmamış. Vallahi hap kadar çocuk doğuracaksın diye korkuyorum yani. Kız şaka yapıyorum, şaka, espri. <laughs> Dondu kaldı, gül gül ya. <laughs> Bir de bir şey diyeceğim. Sen böyle şimdi pantolonlar giyiyorsun ya. Hani bu bebek içeride sıkışmasın.
Ha, yok bunlar hamile pantolonlar. Beli lastikli bunların.
He, e, rahatsa giyerim ben de vallahi.
Giy vallahi.
Oo sağ ol vallahi.
Maşallah.
Lale. Ee, aklıma bir şey takıldı. Sen düğün günü fenalaştın ya. Öncesinde böyle kötü bir şey yaşamadın değil mi?
Yok.
Eminsin.
Hı hı.
Yani öyle bir anda böyle bir evet diyordun. Allah Allah bir anda böyle bayıldın yani öyle mi?
Öyle oldu.
Vallahi bana bu hiç inandırıcı gelmedi yani. Size geliyor mu inandırıcı?
Aa, aa, heyecandan candan olamaz mı? Ay piknikte de hatırlasana böyle bir fenalaştı.
Tansiyonu düşmüştü orada onu biliyoruz. Da burada beni böyle bir şüphelendiren başka bir şey var.
E, şey... E...
Nedir acaba?
Vallahi bir şey olmadı. Geçti, geçti şey geçti gitti artık ya. Konuşmaya gerek yok ki. Hadi yemek ye.
Bir dakika, bir dakika. Devam et Filiz. Nedir şüphelendiğin konu?
Şimdi şöyle, acaba diyorum Pelin Su düğün öncesi gelip Lale ile konuşmuş olabilir mi?
Olabilir mi?
Çünkü şimdi e, bu sinsi şeytanın e, ben böyle hiçbir şey yapmadan duracağına inanmıyorum. Bir de böyle bir biz bugün bir şirkette karşılaştık. Bir kendinden emin tavırlar, böyle bir haller bilmem ne, bir de bu evlilik olmayacak gibi laflar falan.
Bir dakika. Şirkette ne işi var bu kızın? Orada yani görüşüyorlar mı bu bunlar Onur'la?
Ya şirkette çalışıyor ya Pelin Su.
Kim? Pelinsu. Onur'un şirketinde mi çalışıyor?
Upsi.
Şirkette çalışmıyor. Pelin Su'nun şirketiyle Onur'un şirketi beraber iş yapıyorlar. O yüzden şirkete gelmiştir.
Aynen beraber şey ortaklık gibi, evet onu dedim aynen ben de.
Yani senin haberin vardı bundan yani, öyle mi?
Evet, var. Hatta Onur bana şey sordu, izin aldı. Ben de tamam, sıkıntı yok dedim.
E bir de izin almasın bari. Tabii ki alacak.
Evet, zaten sadece bir iş anlaşması olduğu için ben de karışmadım yani.
Yani mesela bu iş bitince onun da işi bitecek yani. Gönderecek onu, bırak, bırakacak yani.
Bırakacak bırakacak anne, merak etme sen.
Sen ne anladın? Ha niye ikide bir böyle fıt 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 şey yapıyorsun, taks, tasdikliyorsun sürekli Lale'yi? Ha? Şimdi niye gülüyorsun yavrum? Evet, kusura bakma. Seni dinliyoruz hayatım Filizciğim. Bir daha da karışmayın, kız da doğru dürüst anlatsın lütfen.
Şimdi şey, bence bu konuyu kapatalım. Zaten her şeyi konuştuk da. Bir şey de kalmamıştır herhalde.
Lale, müsaade et. Dinliyoruz yavrum. Bak ayıp oluyor. Filiz'e çok ayıp oluyor.
Hmm, şimdi şöyle, ben bunu Pelin Su'nun bu tavırlarını falan görünce şöyle düşündüm.
Acaba dedim bu sinsi şeytan düğün öncesi gelip benim dedim Lale Sultanımın dedim. Böyle bir moralini bozmuş olabilir mi? Bak Lale, bu sarı çiyan yüzünden böyle bir hastalandıysan, bir moralin bozulduysa, evlenmekten vazgeçeceksen falan ben buna izin vermem yani.
Aa yok canım. Ne münasebet, olur mu öyle şey? Yok.
Yani evlilikten vazgeçmek falan bunlar çok radikal kararlar yani. <laughs> Öyle şeyler olur. Aa, Onur arıyor.
Alo.
Efendim?
Lale uyandırmadım değil mi?
Yok, yemek yiyorduk biz.
Ee, şimdi ben annemi amcamlara bıraktım. Hazır dışarı çıkmışken de dedim ki bir senin yüzünü beş dakika göreyim. Tamam mı? Müsait misin?
Tamam, geldiğinde ararsın o zaman. Görüşürüz.
Tamam, arayacağım. Hoşça kal.
Ee, şey Onur geliyor, beni alacak, dışarı çıkacağız biz.
Hayır Onur hiçbir yere gitmiyor. Bir tabak koyuyoruz, yemeğe kalacak bizimle.
Ama anne tutuyorsun beni, hazırlanmam lazım şu an.
Gençlik işte.
Oh be, vallahi oh yani. Lale'nin şu halini gördüm, yemin ederim içime bir su serpildi ya. Bu bulimik var ya, kendi kendine gelin güvey oluyor. Net yani.
Bulimik.
O zaman yemeğe devam. Lale yemiyor galiba, onu da alayım.
Maşallah.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.